GastroKültür Sohbetleri programından herkese merhaba sevgili dostlar. Bu yeni programda soyadından dolayı doğuştan turizmci olacağı belli olan Hakan Çokgezen'le beraber birçok konuyu masaya yatırmaya çalışacağız. Birçok konu diyorum çünkü turistin eline değdiği her şey bir konu. Hele ki turizmle beraber olunca birçok konu ve bu bir de gastronomi üzerine olunca artık ucu bucağı yok, sonsuz konuşacağımız onlarca şey olacak. Bunlarla ilgili konuklarımız olacak. Bunlarla beraber neler yapabileceğimizi, neler yapılması gerektiğini, neler olması gerektiğini konuşacağız ama daha önemlisi bu programla ilgili gastronomi turizmine, hadi Hakan senden onu dinleyelim.
Öncelikle nazik bilgilendirme için çok teşekkür <laughs> ediyorum. Gastronomi turizmi nedir? Gastronomi turizmi bilinenden farklı olarak belirli bir mutfak kültüründeki yiyecek ve içeceklerin sunulması, hazırlanması, bunların tüketilmesiyle alakalı olarak belirli turist gruplarının o bölgelere giderek bunları tüketmesi, incelemesi ve bilgilenmesi amacıyla yapılan turizm biçimi.
Orada bir parantez açayım. Geçen gün güzel bir şey gördüm. Midesini pusula alanlar demiş.
Evet, bravo, doğru.
<laughs> Takdir etmek lazım.
Doğru.
Midesini pusula alanlar.
Midesini pusulu alanlar gastroturist oluyor.
Evet.
İşte biz bir turist, normal turist kavramından öte gastroturist ne yapıyor? Seyahat amacını farklı yemek kültürlerini deneyimlemek, incelemek ve bilgilendirmek amacıyla farklı rotalara uyarlayan insanlar gastroturist oluyor. Biraz midesini düşünerek hareket eden, biraz gözünü düşünerek hareket eden müşteri grubu, misafir grubu aslında. Bunlar için ne yapmak lazım? Bunlar için rotalar oluşturmak lazım. Rotalarda ne yapıyoruz biz peki biz?
Destinasyon yaratmak zaten bizim buraya gastronomi turizmini masaya yatırmamızın en büyük sebeplerinden biri bu. Şimdi gastronomi kelimesi öyle bir kelime ki böyle inanılmaz uç, ulaşılamayan ama pandemiden sonra da tam tersi herkesin üzerinde çok rahat yorum yapabildiği ve o yorumun sonucunda da bir yerlere gittiklerinde de kendilerini gastronomi turizmcileri saydığı bir ortamdayız. Belki bunu biraz daha doğru yönlendirebilmek, sürdürülebilir olabilmesi ve devamlılığını sağlamak, özellikle de bizim acenteler olarak pazara bir ürün yaratabilmek için destinasyonu yaratmamız lazım.
Destinasyonu yaratmak kimin işi? Seyahat acentesinin, yani şefin, yani maestronun, yani bu işi yönlendirecek olan insanın. Belki işte gastronomi üzerinden şunu söyleyebiliriz ya, bir şef ne yapıyor? İşte hamur var, şeker var, tereyağı var, yumurta var, her neyse. Bundan bir kek yapacak ama o şef lazım. Yani dönüp de hamur kendi kendine kek olamaz, yumurta olamaz ama hepsini bir araya getirebilecek doğru bir maestro, bu işi yönlendirebilecek insan. Dolayısıyla seyahat acentesi, yani TÜRSAB çatısı altındaki bizim bütün üyelerimiz bu işi yapabilecek maestro. Ve bu maestro doğru destinasyonu, doğru kurgulayacağı şeyi program haline getirip bir rotaya çıkardığı zaman da şu anda dünya genelinde herkesin kabul etmiş olduğu hemen hemen bir turu belirlerken, yani bir yere gideceği bir insanın bir turu belirlerken nelere dikkat edersin diye sormuşlar. Yapılan çok büyük bir ankette dünyanın hemen hemen her yerinde %70 gastronomi etken olmuş. %70 gastronomi tura giden etken olmuş. Yani bir destinasyonu yaratırken gastronomiyi doğru yerde konuşlandırırsak %70 etken olacak. Daha da önemlisi gidiş dönüşlerde yapılan ankette de dönmüş demişler ki memnuniyet ve tekrar gitme oranındaki siz ne gibi sonuç aldınız? Dönüp tekrar aynı yere gitmek isteyenlerin %94'ü gene gastronomi üzerinden gidelim demiş.
Gastronomi.
Demek ki bu bir sürdürülebilirlik. Ne yapmamız lazım sürdürülebilirlik için?
Önce karnımızın doyması lazım. Gittiğimiz yerdeki yürüyelim, gezelim, eğlenelim. Sürdürülebilirlik nedir? Birleşmiş Milletler'e göre sürdürülebilirlik tüm çevresel faktörleri ve ekonomik faktörleri bir araya alan ve bunu uzun vadede gerçekleştirilebilen her şey sürdürülebilirlik kapsamı içerisine giriyor. Peki gastronomide sürdürülebilirlik nedir? Gastronomideki biraz daha farklı. Ata tohumundan itibaren topraktan yetişen her şeyin israf edilmeden doğru yönde kullanılması gastronomik sürdürülebilirlik adına giriyor. Bizim <clears throat> hep üzerinde durduğumuz şey şu. İşin son noktasını düşünüyoruz biz. Yani mutfağı düşünüyoruz. Mutfakta sürdürülebilir olmak üzerine bir mekanın, bir restoranın ya da bir otelin hayatını idame ettirebilmesinden bahsediyoruz biz ama dünya üzerinde sürdürülebilirlik o tek mekan üzerinden gitmiyor işte. Dünya üzerindeki sürdürülebilirlik anlayışı topraktan itibaren bütün bileşenlerin, üreticinin, işte o restorana ürün sağlayan herkesin aynı oranda hayatını devam ettirebilmesi, idame ettirebilmesi, ekonomik şartlarını devam ettirebilmesi üzerine kurulu. Dolayısıyla gastronomi turizmindeki sürdürülebilirlik anlayışı çok uzun vadelere yayılan bir bölgenin, bir topluluğun, bir insan grubunun hem sosyolojisini hem de etnografyasını belirleyecek düzeyde etkisi olan bir anlayış.
Aslında burada üç konu senin anlattıklarının içinden tek tek çıkarılabilecekler. Belki şunu söylemek lazım. Bir bölgeye yarar sağlayacak en büyük unsurlardan biri o bölgenin çekiciliği, marka olabilmesi için, bir değer olabilmesi için altyapısındaki insanlara gel diyebilecek unsurları. Şimdi gastronomi az önce söylediğimiz yüzdeler doğrultusunda bunu sağlıyor. Ama daha önemlisi bunun reçetelerini doğru ayarlayabilmek, sürdürülebilir dediğin bir temel oturtmak, bir standarda oturtturabilmek ve bunun devamını sağlamak lazım. Belki şunu ayırt etmek çok önemli mi olur? Gastronomi turizmi dediğimiz destinasyonu yaratırken gastronomiye göre bir tur ya da atıyorum deniz, kum, güneşe göre bir tur ya da sadece ve sadece kültüre yönelik bir tur gibi de söylenilebilir. Şimdi burada genelde şu karıştırılıyor. Biz zaten gittiğimiz yerde yemek yiyoruz. Zaten oranın iyi yemeklerini bulmaya çalışıyoruz. Gitmişken yiyoruz. İşte burada gitmişken yiyoruz değil, yemek için gidildiğini gördüğümüz yerde belki çok amiyane olacak ama yani yemek için gidilen tur, kültür için gidilen turun yanındaki yemek arasında çok ufak o nüansları çok iyi yakalamak lazım. Hiçbiri birbirinden kopmaz, o kesin. Yani siz sadece gün boyu yemek yiyemeyeceğinize göre muhakkak o yörenin o yemeğe gelene kadar, o sofraya gelene kadar, o tabağın içine gelene kadar olan bütün kültürünü, folklorunu, bütün değerlerini, sosyolojik, psikolojik her türlü olabilecek değerlerini o sofrada, o masada, o tabağın içinde görmek zorundasınız. Yani genelde şöyle düşünülüyor. Ya işte bir çorba. Ama hangi tip çorba? Hangi reçeteyle yapılmış bir çorba? Hangi şartlarda geçerek oraya gelmiş bir çorba? Yani bir bozbaş örneğini biz Kuzey Doğu Anadolu'dan verecek olursak oradaki bozbaş neden Ege'de çok yok? Oranın yöresel şartlarına uygun olduğu için belki çok rahat söyleyebileceğimiz coğrafya.
Coğrafyanın devreye girmesi aslında.
Coğrafya yemekte de kader galiba. Coğrafya yemekte de kader galiba.
Evet, coğrafya yemekte de kadar.
Ama işte bunları desteklerken biz tabii şimdi konudan konuya atlıyoruz ama belki onlarca yaptığımız, yapabileceğimiz programlarda şunu görme imkanımız olacak. Neden o coğrafya, neden o yemek, neden o reçete, neden o sosyoloji ya da neden biz özellikle ve özellikle o tabağın hikayesi üzerinde duruyoruz diye konuşmamız lazım. Ama son dönemde gene bir başka konu bizi etkileyecek konulardan biri, kendi yemeğini tanıtmak için çok fazla festival var galiba.
Evet. Yani biz, sen de biliyorsun ilk Temaslara başladığımız dönemde bir araştırma yapmıştık. Yaklaşık 2 sene önce Türkiye'de 600'e yakın festival vardı. Şu anda bu sayı binlere vurmuş durumda. Yani herkes gastronomi festivali yapıyor ama gerçekte gastronomi festivali mi yapılıyor ya da gerçekten gastronomik ögeleri anlatan bilinçli bir çalışma mı yapılıyor? Koskoca bir soru işareti var. Aslında soru işaretinin de cevabını biliyoruz biz. Kimseyi üzmeyelim, kırmayalım. Herkesin emeğine saygımız sonsuz ama gerçek anlamda Türkiye'nin <clears throat> gastronomideki hak ettiği değeri bulamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani çok minik bir es verip ara bir örnek vermek istiyorum. Avrupa Birliği'nin, her yerde veriyorum bu örneği de. Avrupa Birliği'nin yıllık tarım politikalarının getirdiği ekonomik büyüklük 1 milyar euro civarında. Bunun yaklaşık %6'sı coğrafi işaretli ürünlerden sağlanıyor. Yani Türkiye'de biz her bölgede her sene ya da her ay oturup konuşabiliriz bunu. Çünkü her bölgeden de haber geliyor. Yeni bir coğrafi işaretli ürün tescil ettiriyoruz. Bu coğrafi işaretli ürünler tamam çok güzel tescil ettirelim. Peki tescil ettirdiğimiz ürünü üretiyor muyuz? Satışını sağlıyor muyuz? Yurt dışına ihracını yapıyor muyuz? Koskoca bir hayır. Yani var ürün elimizde, evet, çok güzel. Bu bölgede de yetişiyor. Sallıyorum endemik bir bitkisi bölgenin. Yetişiyor, yetişiyor, tamam. Coğrafi işaret koydurduk mu? Koydurduk. Satışı var mı? Yok. Ürünün üretimi var mı? Yok. Bunlarla alakalı. Avrupa Birliği'nin tarım politikalarının %6'sını coğrafi işaretli ürünler sağlarken ve bu ürünlerin, bu %6'lık dilimin çok büyük bir bölümü gastronomik öge olarak kullanılırken, turizm gastronomisinde kullanılırken biz maalesef şu anda oturuyoruz Türkiye'de gastronomi niye hala hak ettiği yerde değil? Çünkü üretemiyoruz. En büyük sıkıntımız o. Herkes evet elini taşın altına koyup bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bir sürü dernek kuruluyor, bir sürü oluşum var, kuruluş var. Ama somut olarak Türkiye gastronomisi dünyada nerede sorusunun cevabı bence hala bir soru işareti.
Zaten en büyük sorunlardan biri bu. Dediğin gibi herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dediğin gibi taşın altına kim elini sokuyorsa bizim için değerli. Ama şunu netleştirmemiz lazım. Bunun bir kazanç olduğunu bölgelerin anlıyor olması lazım. Biz hala gastronominin çok özel bir grubun dışında bir kazanç olduğunu henüz anlatamadık. Biraz İstanbul yavaş yavaş işte bu sokak lezzetleri, İzmir'de nispeten sokak lezzetleriyle hemen hemen anlamaya başladı. Yani ya bu işin sokakta bile bir kazancı varı yavaş yavaş anlamaya başladı ama genele ve Anadolu'ya bunu yayabilmek çok önemli. Dediğim gibi festivallerin bölgesel konumlarda kalması, daha da kötüsü bir bölgenin diğer bir yere gidip kendini tanıtırken, benim en büyük üzüldüğüm noktalardan biri de bu. Şimdi tanıtım günleri oluyor. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de her yer kendini tanıtım günü diye bir yer açıyor. Çok da büyük bir ilgiyle insanlar gidiyor diyor. Fakat Van kendini tanıtıyorum diyor. İzmir gevreği sunuluyor. <laughs> Efendime sorayım, İzmir tanıtıyorum diyor. Erzurum cağ kebabı falan. Yani tanıtım günündeki standart bile belli bir yerde tıkanmış durumda. O yüzden burada tabii bize belki iş düşüyor. Bizler arzı doğru yaratıp, destinasyonu doğru yaratıp, nelerin istenmesi gerektiğini, neler istenecek diye doğru anlatabilirsek sanıyorum kurgulamış ve o insanları da yönlendirmiş oluruz gibi geliyor bana.
Ya hemen seni destekleyecek bir şey söyleyeyim. Sokak lezzetlerinden bahsediyoruz. İşte İstanbul'da sokak lezzetleri bugünün mevzusu değil aslında. 18. 19. yüzyılda İstanbul sokak lezzetleriyle alakalı çok ciddi araştırmalar var yapılmış olan. Bugünün mevzusu değil ama o kadar hızlı tüketiyoruz ki her şeyi. Yani altyapısı olmadan işte sürdürülebilirlik kavramı burada devreye giriyor. Altyapısı olmadan bir seneye bir şeye takılıyoruz. Çok hızlı tüketiyoruz, bitiriyoruz. İkinci bir sene o ürünün ya da o malzemenin ne olduğunu herkes unutuyor. Ki gerçekten de çıkartılan malzeme ya da ürünler bize ait şeyler de değil bu arada. Yani anonim şeyler çıkıyor ortaya, lezzetler çıkıyor ve çok çabuk tüketiliyor. Bölgelerle alakalı olarak zaten bence esas sorun şu. Esas sorun turizmciye sorulmadan bunların hepsinin yapılması. Yani bu işin en başında arkadaş biz bu işi nasıl yapacağız, nasıl rota oluşturacağız, nasıl gastronomik bir değer yaratacağız sorusunun hani TÜRSAB özelinde konuşuyoruz. Biz buradaki binlerce acentacı özelinde konuşuyoruz, dostlarımız özelinde konuşuyoruz ama bu soru bize sorulmuyor zaten. Bu soruyla alakasız ne kadar insan varsa bölgelerde onlara soruluyor. Çok kısa vadede yapılacak eylem planlarıyla sonuca gidilmeye çalışılıyor ve sonuçta gerçekten işte mesela 2017'de UNESCO bildiğim kadarıyla Gaziantep, Hatay ve Afyon'u gastronomi şehirleri olarak belirlemiş Türkiye'de. Daha sonrası gerçekten yok. Daha doğrusu bu şehirlerde aslında sürdürülebilir olmak kavramı üzerinden kaç tane işletme kaldı ya da kaç tane çiftlik var sorusunu sormak lazım.
Ya da bu şehirler bununla ilgili yaptıklarının arkasında ne kadar daha durabilecekler ve standartları tutturabilecekler. Şimdi tabii ki bu üç şehir, Hatay tabii üzülüyoruz o depremden dolayı tam eline aldığı o güzel ürünü maalesef deprem nedeniyle bir miktar ötelemek zorunda kaldı. Bir miktar öteliyor diyorum. Çünkü bir süre sonra ben çok eminim ki Hatay küllerinden doğacak ve inanılmaz o sofralar tekrar gündeme gelecek ve biz o sofraların başında olacağız. Turizmciye sorulması gerektiğini şöyle düşünerek bir seyahat acentesine sorulması gerektiğini, turizmci deyince çünkü genelde şöyle yanlış bir anlaşım var. Turiste dokunan herkese biz turizmci diyoruz. Maalesef öyle diyoruz. Yani turisti getiren, burada onu sunacak ve turistin gezmesini sağlayacak insan seyahat acentesi.
Evet.
Ama herkes turizmciyim deyince kim olursa olsun gidiyor. Yani bir televizyon programında hemen hemen her yerde söylüyorum. Bir televizyondaki yarışma programında çıktı yarışmacı, sordu jüri üyesi ne iş yapıyorsun? Dedi turizmciyim. Aa dediler, ne yapıyorsun? Dedi Bursa'da servis şoförüyüm. Şimdi yani o kendini öyle adletmiş. Şimdi ne diyebilirsin? Daha ilginci, hadi o servis şoförüyüm, turizmci oluyorum demek çok güzel gelebilir ama bir emlakını satmaya çalışan gene bir televizyon programında bir kişi gene ne dediler? Turizmciyim dedi. Sonra dediler ki gelelim hani ofisinizi de görelim. Program ona yönelik bir program. Bir gittiler kuyumcu. Yani adam kuyumcu diyeyim demek yerine Kuşadası'nda ben turizmciyim demeyi yeğledi. Yani bu güzel. Hani demek ki turizmin bir albenisi var ama işin kötü tarafı herkes turizmci olunca sen o turisti getiren insan olarak nereye gelmesi gerektiğini söyleyen, ne yemesi gerektiğini, hangi otelde kalması gerektiğini, hangi ulaşım aracıyla gitmesi gerektiğini belirleyecek insan olarak eğer o masalarda yoksan, hele ki gastronomi ile ilgili sen o masalarda yoksan, o masada herhangi bir restoranın şefi, herhangi bir restoranın içine tencere veren <laughs> ya da oranın mutfağını kuran bir insan konuşuyorsa, onlar da konuşabilir, onda hiçbir şey yok ama destinasyonu ayarlamak mümkünse seyahat acentesinin işi olmalı. Onlar konuşuyorsa maalesef istediğimiz noktaya gelebilmemiz çok güç. Çünkü biz turistin ne istediğini, ne isteyebileceğini, onu elde ettikten sonra tekrar nasıl geleceğini az çok bilecek olan insanlarız. Yani biz deneyimlendirecek olanız. Ki gastronomi turizmi altını çize çize her programda da belki söyleyeceğiz, deneyim turizmidir.
Evet.
Deneyim turizmi ne demek? Seninle beraber aynı ürünü satacak olan insanlardan farklılık yaratarak ürününü daha pahalı, daha katma değerli, daha doğru ve yıllarca satabileceğin demektir. Yani biz Akdeniz çanağında birçok ülkeyle yarışıyoruz şu anda. İkide bir istatistikler geliyor. Şu ülke bizi böyle mi geçti, biz onu böyle mi geçtik, şöyle mi yaptık? Geçebileceğimiz nokta eğer sadece deniz, kum, güneş olursa kim ucuza verirse ona gider.
Zaten sınıfta da kaldık.
Bir de kaldık yani, bitti yani.
<laughs> Kaldık yani, sınıfta da kaldık.
Orada batırdık yani, ne yapacağımızı batırdık, kötü oldu. Neyse <laughs> devam edelim.
Yani bizim burada deneyimi verebileceğimiz tek bizsek, sadece o ürün bizde varsa, işte örneğin Göbekli Tepe. Neden bir anda bütün dünyanın ilgisini çeken bir unsur oldu? Tek bizde. Ve doğru anlatmaya çalıştık. Doğru ilerledik. Yanına birkaç unsuru da doğru verdik ve şu an çevresindeki tepeler formasyonunu da doğru yapıyoruz. Dünyada bizimle yarışanların hepsinin eli ayağı titremeye başladı. İşte aynısını Türk mutfağında da yapmak zorundayız.
Türk mutfağında bunu yapabilmek için de gerçek anlamda hepimizin de bir tedrisattan geçmemiz lazım. Yani biz şimdi iğneyi çuvaldızı kendimize batıralım. İğneyi ne derler ona? İğneyi kendimize, çuvaldızı başkasına batıralım.
İğneye kadar çuvaldızı. Yok, çuvaldızı batıralım bu sefer.
Batıralım.
<laughs> Çuvaldızı batıralım.
Batıralım çünkü şöyle bir gerçek var. Biz biraz kompetan olmayı seven bir milletiz, topluluğuz. Yani daha olmadan olmuşuz gibi davranmayı seven bir topluluğuz. Maalesef gastronomiyle alakalı olarak bizim özellikle üstünde durmamız gereken şey şu. Daha hiçbirimiz o kadar yetkin ve etkin değiliz Türkiye'de. Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama senin söylediğin gibi destinasyon oluşturmakta, mutfakların reçetelerinin oluşturulmasında, bu mutfakların sunulmasında, hatta bunların PR'ının yapılmasında dünyayla yarışacak boyutta değiliz maalesef. Yani sürdürülebilir olmak, doğru reçeteyi sunabilmek, doğru rotayı çıkartabilmek, evet yapalım bunların hepsini, çok güzel ama hepimizin bu eğitimden geçmesi lazım. Belki de ihtisas başkanlıklarının da asli görevinin bu olması lazım. Çünkü eğitmeden ve tam anlamıyla öğretmeden müşteriye ya da misafire sunulan her şeyde bir eksiklik ya da hata payı kalıyor.
Kalıyor. Tabii tabii, yani biz şimdi destinasyonu yaratmak diyoruz gastronomi ile ilgili. Karadeniz'de gastronomi ile ilgili gidilir dediğimizde örnek vererek gidelim. Ne var ki denebiliyor. Şimdi bu Karadeniz'in oturup şapkasını önüne koyup saatlerce, günlerce düşünmesi gereken bir şey. Ne var ki de ben eminim oradan birçok kişi zıplayıp ne demek istiyorsun kardeşim? Bir sürü yemeğimiz var. Yani nasıl olmaz? İşte bir sürü yemeğim var ama demek ki gelen misafire sunmamışız, anlatmamışız. Hikayesini ortaya koymamışız. Doğru yapılandırma olmamış ve gelen insan rehberinden acentesine, otelinden restorana kadar bunu masaya doğru yatırmadığı için orada tıkanmışız.
Yani,
İşte burada ne yapmamız gerekiyor? Hep beraber gastronomi turizmini şu anda olduğu durumdan sadece bir %5, %6, %7 bile yukarı getirsek ne kadar milyar dolar farkla misafirden ülkeye katkıda bulunacak, turistten ülkeye katkıda bulunacak rakamları göreceğiz. Ve bunu gördüğümüz zaman da şunu çok rahat anlayacağız.
Turizm eskiden 52 tane sektöre bir şekilde katkı sağlıyor derdik. Bana göre şu an 70'lere falan gelmiştir. Birçok sektöre katkı sağlarken gastronomi turizmi 100'ün üzerindekine sağlayacak olacak. Neden? O bölgedeki birçok insanın kalmasını sağlayacak. Devam etmesini sağlayacak, gitmemesini sağlayacak. Çünkü çok ufak dokunuşlarla, çok az yatırımlarla, çünkü ister istemez hangi işi kurarsan kur bir yatırım gerekiyor. O yatırım maliyeti çoğaldığı ölçüde de insanlar tabii müteşebbis olmaktan biraz çekiniyorlar. Ya sonucu ne olur diye. Gastronomi bilgiyle, deneyimle, tecrübeyle, annemizden gördüğümüz bir mutfakla ortaya sunabildiğimiz bir şey olduğu için de çok rahat insanlar için bir gelir kapısı olacak.
Ki minik bir örnekle destekleyeyim seni. Biraz önce verdiğim Avrupa topluluğu örneğinde coğrafi işaretli ürün sayısı 3000 civarında yaklaşık Avrupa Birliği'nde. Bunun 1700'ü üzüm üzerine, bağcılık üzerine, bağcılık sektörü üzerine diyeyim. Çünkü dünyada bunun ekmeğini yiyen iki ülke vardır Avrupa'da. Fransa ve İtalya. %32 civarında Fransa, %28 civarında İtalya'dır bağcılık sektörünü iyi kullanan. Gastronomi rotalarını bu konuda en iyi yapan ülkelerdir bunlar. Geçen ay biliyorsun bir bağ bozumu festivaline davetliydik bir bölgede. Aynı gün en az 15 tane daha bağ bozumu festivali vardı. Amaçları aslında bağ bozumu festivali yapmak değil, tanıtım yapmaktı aslında bu festivallerin. Bakın bizim bölgemizde bu yapılıyor demekti.
Yapılıyor.
Ne kadar başarılı oluyorlar ya da getirisi ne oluyor sorusunun cevabı koskoca bir soru işareti gene. Götürüsü ne? Gastronomi gibi katma değeri yüksek bir ürün segmentinin ucuza indirgenerek yapılmaya çalışılması sebebiyle Türkiye'de götürüsü bölge için çok fazla. Kısa vadeli kazanç, uzun vadede yok oluş turizm anlamında.
Şimdi zaten buradaki en büyük sıkıntılardan biri bu. Bir top programımızda festivali zaten yatırız. Festivallerin yapılış amacının turistin gelmesiyle ilgili olduğunu kamuya, yerel yönetime, oradaki esnafa, ticaret odasına, belediye kimse anlatmak gerekiyor. Bir türlü bunu anlatamıyoruz. Dönüp tabii ki oradaki halka da yapıyorsun ama önemli olan halkın kazancı. Turist geldiği zaman, oradan alışveriş yaptığı zaman, yediği zaman, konakladığı zaman, bir para bıraktığı zaman festival festival anlamını kazanır. Ve oradaki insan mutlu olur. Tabii ki oradaki insanın da eğlenmeye hakkı var, onunla olmaya hakkı var. Onda hiçbir tereddüt yok. Ama festivaller artık yavaş yavaş şunun çok iyi anlaşılması lazım. Turiste yapılmalı. Oradaki halk da bundan kazanç sağlamalı ve kazanç sağladığı için de mutlu olup her yıl belki birkaç sefer bunun için elinden gelen çabayı harcamalı, doğru reçeteleri bulmalı, standardı yakalamalı, bunun için çaba sarf etmeli ve eğitilmeli. Yani zaten burada tıkandığımız en büyük noktalardan biri şu, gastronomi konusunda, turizm konusunda aslında böyle, özellikle gastronomi turizmi konusunda bilinçsiz bir noktadayız. İşte biz bu programla ne kadar elimizden gelir, ne kadar yapabiliriz bilmiyorum ama bilinçlendirebilmek, doğru yolu gösterebilmek ve onun üzerinden gidebilmek istiyoruz. İstersen yavaş yavaş son sözlerinde programı kapatalım.
Evet. Yani çok basit bir örnek vereyim gene. Japonya özelinde mesela dünya gastronomi forumlarının yapıldığı ülkelerden bir tanesi Japonya. Gastronomide çok ileri bir ülke aslında. Japonya'da bir araştırma yapılıyor ve aslında halkın gastronomiyle alakalı, yani yerelde ne yaptıkları, ürettikleriyle alakalı çok fazla bilgi sahibi olmadı. Yani adam yiyor ve bunu tüketiyor. Turizm bazında bakıldığında olaya halkın aslında o kadar bilinçli olmadığını ortaya çıkıyor. Ne yapıyorlar? Devlet bu işe el atıyor. Gastronomiyi büyütmek, yüceltmek ve geliştirmek adına her türlü adım atıyor. Bugün dünyada Japonya aslında belki de bizim yanımıza bile yaklaşamayacak bir noktada olan Japonya, gastronomi konusunda dünyanın ileri gelen ülkelerinden bir tanesi. Gastronomi turizmi konusunda da dünyanın ileri gelen ülkelerinden bir tanesi. Bahreyn'de yapılıyor ya da bu sene Dünya Gastronomi Forumlarından bir tanesi. İşte niye Bahreyn sorusu? Ne kadar istedikleriyle doğru orantılı aslında. Turizm ve turizm içinde gastronomi ne kadar istedikleriyle doğru orantılı aslında. Bizim de eşdeğer biçimde bütün bileşenlerinin, turizmdeki bütün bileşenlerin bir araya gelip aslında aynı masaya oturup bu konuyu tartışması, geliştirmesi ve yönetmesi lazım. Aksi takdirde zaten biz böyle çok program yaparız.
Doğru söylüyorsun. Bu masadaki paydaşların, bütün bölgelerde masadaki paydaşların kim olursa olsun muhakkak turisti getirecek kişinin de o masada olup elinden geldiği kadar destek vermesi, karşılıklı fikir alışverişinde bulunması lazım. Umarım bundan sonraki programlarda da hep beraber buna ulaşabileceğimiz başarıyı göstermiş oluruz. Değerli izleyiciler, sevgili dostlar, biz elimizden geldiği kadar sohbet etmeye çalışıyoruz. Sohbetle bir şeyleri anlatmaya çalışıyoruz. Bu programla mümkün olduğu kadar standardı yakalamak, doğru destinasyonlara ulaşmak, doğru ürünleri yaratmak için elimizden geleni yapıyoruz. Sizlerle beraber yapmaya gayret edeceğiz elimizden geldiği kadar. Bize şunlar da olması lazım, şunların da masaya yatırılması lazım dediğiniz her konuda ulaşabilirsiniz. Umarım güzel programlarda tekrar beraber oluruz. Sağlıklı besinlerle sağlıklı günler diliyorum.